Kenan Bey, dünyada örnekleri olan ancak Türkiye'de ilk kez gerçekleşecek olan Park Et Seyret konserlerinin açılışını yapacaksınız. Neler hissediyorsunuz? Yaşadığınız heyecanı konuşarak söze başlayalım istiyorum ben.
Valla yani tarifsiz bir heyecan var içimde. Çünkü zaten çocukluğumdan beri yaptığım şey şarkı söylemek ama aylardır onu yapamıyorum. Onun için böyle içimde birikmiş bir acayip bir enerji ve çok bir kuvvet var. Bağıra çağıra şarkı söylemeyi çok özledim. Böyle bir ortamda, böyle bir zamanda, böyle tarihi bir şekilde olması da işin içine biraz daha farklı heyecanlar katıyor muhakkak. Her şeyi iyi düşündüler. Hani hijyen ortamını, işte güvenliğini, tekniğini, arabalardan yapılacak olan müziğin sesinin ayarı vesairesi. Teknik ekip çok yeterli bir şekilde hazırlandı. Bizim orkestramız da hazır. Güzel bir gece olacak yani çok.
Peki efendim, 2020 yılı birçok açıdan hayatımızda ilkleri dahil ediyor. Yepyeni bir sahne, yepyeni bir format. Bunun dışında buna rağmen yepyeni bir Kenan Doğulu da görebilecek miyiz sahnede?
Ne yapmamı istersen? <laughs> Takla atacağım sahnede.
Format çok yeni, yani özellikle denenmemiş bir format ve sizinle başlıyor.
<laughs> Evet.
İlklerin öncüsünüz zaten müzik sektöründe.
Hı hı. Normal bir konser yani seyirci olmadan, daha doğrusu alkış, kıyamet, eşlik vesaire gibi şeyler duymadan yapmak bir değişik bir duygu. İnteraktif bir konsere alışkın olduğumuz için hani katılım, alkışı, kıyameti, şeyi, çığlığı vesairesi orası biraz zorlu olacak. Ama kendi kendimi telkin ediyorum. Sanki bir televizyon programında, seyircisiz bir televizyon programında şarkı söylemek gibi tecrübelerim olduğu için yıllarca kendimi öyle avutacağım diye düşünüyorum. Belki kornalarla, belki selektörlerle falan insanlar tepkilerini gösterirler diye düşünüyorum.
Biz çok alışırız Kenan Bey. Sizin böyle hani özellikle konsere başlamadan önce ben çok iyi biliyorum. Seyircileri bir ön tarafa toplarsınız. Bir kucaklaşırsınız onlarla. Sosyal mesafe size sanki birazcık aykırı bir kavram ama mecburiyetten galiba bu konser böyle olacak.
Güzel söyledin. Ben yani sarılan, öpen bir insanım. Çok dokunaklı <laughs> bir tavrım var. O benim için biraz zor olacak ama sahneyi yüksek yapmışlar birazcık. Zaten istesem de inemeyeceğim. Düşmem lazım yani. Kendimi biraz zor tutacağım ama bir şekilde bir anlamda yine bir birliktelik, yine bir özellikle bir şeyin ilki olması ve tarihi bir gün olması. Artık yani kaç ay oldu yani düşün, Aralık'ta falan Kasım bilmiyorum yani kaç ay oldu ben bile saymadım en son konser üstünden geçeli. Bütün ekibim için aslında benim için konserin yapılması önemliydi. Hem sektöre bir heyecan olsun, hem bir umut kapısı aralasın, hem biraz ışık versin, hem de aylardır evine para götüremeyen yaklaşık 200 kişilik ekibime bir küçük faydası olsun, desteği olsun istedim. O yani en çok sevdiğimiz, yapmayı en iyi bildiğimiz şey müzik.
Onu da tabii evde yapa yapa, eşe dosta, aileye yapa yapa yeni şarkılar çıktı. Yenilikler belki öyle olabilir. Hani bugünleri hatırlatan, bugünleri anımsatan temalı şarkılar bile gelebilir yakın zaman içerisinde.
İlk teklif geldiğinizde sizin kafanızda nasıl bir enerji uyandırdı bu sahne? Bir de pandemi sürecinden sonra da sizce bu devam etmeli mi bu tip etkinlikler, arabalı etkinlikler?
Valla ilkini yapacağımız için şu anda bir şey söylemek çok zor. Ben kendim de sevecek miyim, sevmeyecek miyim, böyle bir duyguyu nasıl olacak o alışveriş aramızdaki seyirciyle falan, onları bir test etmek, görmek istiyorum. Ama konserler devam edecek. Benden sonra Sertab'ın konseri var. Ondan sonra başka arkadaşlarımın konserleri olacak. Arabalı fikri benim çok hoşuma gitti ilk duyduğum anda. Ben biraz araba manyağı ve tutkusu da olan bir insanım. O yüzden böyle yani eski arabalar, koleksiyon vesaire, Amerikan arabaları, hatta zaten sahneye kendi arabamla gelmeyi düşünüyorum konser alanına konser günü. Arabalı sinema ben seyrettim daha önce, çok zevkli bir şey ama daha önce arabalı parti, arabalı konser, DJ vesaire bir şey görmedim hiç. Güzel olacağını düşünüyorum. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Eskisi gibi belki yakın temastan birazcık daha olsun uzak durmaya gayret edeceğiz. Yeni yeni alışkanlıklar, yeni yeni tavırlar getirecek, pratikler getirecek hepimize. Bu konserler serisi de çok güzel geçecektir diye düşünüyorum. İlk tabii destek olan herkese de çok teşekkür etmek istiyorum.
Peki efendim, az önce çok güzel bir şey söylediniz. Sizi de Sertab Hanım'ın konseriyle devam edecek, Mabel Matiz olacak ondan sonra. Sizi de o konserlerden birinde Cadillac'la şurada seyircilerin arasında görebilecek.
<laughs> Olabilir, niye olmasın, vallahi çok isterim yani. Sertab'ın yeni albümü çıktı.
Sahneniz de oraya yakın.
Özellikle Sertab'ın yeni şarkılarını ilk defa dinlemek isterim. Mabel de çok sevdiğim birisi. Gelebilirim o konserlere yani.
Bu da sürpriz olsun o zaman.
<laughs> Çaktırmadan. Belki Cadillac'la gelmem de başka arabayla. Şimdi o ünlü oldu artık.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Issız bir adaya düşsek gün doğumunda.